Ervah ezelden, levh-i kalemden, levh-i kalemden bu benim bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemden, devri alemden bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemden bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Dünyayı sevenler veli değildir, canım değildir. Canı terk edenler deli değildir. İnsanoğlu gamdan hali değildir, heyecan değildir. Her birini bir efkara yazmışlar. İnsanoğlu gamdan hali değildir. Her birini bir efkara yazmışlar. Olaydı dünyadan ikbalin yaver, ikbalin yaver. El etsem sevdiğim acep kim ne der? Bilmem tecelli mi yoksa ki kader, yoksa ki kader. Beni bir vefasız yâre yazmışlar. Yazan da Leyla'nın Mecnun kitabın Sümmani bir kenara yazmışlar. Yazan da Leyla'nın Mecnun kitabın bu fani bir kenara yazmışlar.